Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. 10 numara çekilişi ile karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz ise Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekilişini özel makinemizde gördüğünüz gibi 80 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu. Hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım. Teşekkür ederim. Çekilişe başlamadan önce 10 numara çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. 10 numara çekilişinde makinemiz sizler için 80 toptan 22 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Eğer siz bu 22 şanslı numaradan 10 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. 10 numara çekilişinde 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Büyük ikramiye miktarımızı açıklamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilir. Ayrıca Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. 10 numara çekilişinde bugünkü büyük ikramiye miktarımız 215.679 TL. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek. Bizler de büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz 20.30'u gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve 10 numara çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Ve ilk şanslı numarayı bekliyoruz. Kırk sekiz. Elli dört. Yirmi dört. Yirmi dört. 78. Altmış yedi. Yirmi bir. Yirmi 47 61 77 77 62. Yetmiş. On üç. 23. Altmış üç. Otuz dört. 4 73 33 33 42 44 ve son şanslı numarayı bekliyoruz 58 Evet gördüğünüz gibi makinemiz 10 numara çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 3 4 13 21 23 24 33 34 42 44 47 48 54 58 61 62 63 67 70 73, 77 ve 78. Evet çekiliş eğitimimizde ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi ve cuma saat 20.30'da 10 numarayla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca bu akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizler, eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız, sisal.sans.com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşçakalın. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekili sonuçları Milli Piyango Online.com'da ve mobil uygulamamızda kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.